Çıtır mantımız.
Ankara'da mantı ve makarna için favori mekanıma gidiyorum. Bakalım sizler de beğenecek misiniz? Emine abla kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Şimdi bugün bize neler hazırlayacaksın?
Mantımız olacak. Mix tabağımız, prens mantımız, tortelinimiz ve sucuklu mantımız ve yağlamamız olacak.
Sıcak suyunu veriyoruz.
Evet, salça sos gezdiriyoruz.
Şimdi mikseri atıyoruz.
Evet, Sinop mantısı olarak yaptığımız üçgen mantılarımız, İskender mantı olarak yaptığımız yaprak mantımız, çıtır olarak kullandığımız klasik mantımız.
Mutfağın temizliğine de dikkatinizi çekerim. Çalışanlar hep kadın olunca hemen fark ettiriyor.
Teşekkürler. Evet, sağ olun. Çok teşekkür ederim. Şu an için fırın aşaması geldi. Fırına vereceğim. Evet. Mix tabağım için soslarımı ısıtıyorum. Tereyağında cevizi kavuruyoruz. Lezzeti daha güzel oluyor. İskender sosu dediğimiz tereyağında salçalı sosumuz özel baharatlı. Pul biberli tereyağımız. İskender mantı üstüne döktüğümüz sade yağımız var. Ayranı alınmış.
Bildiğimiz sade yağ.
Sade yağ. Evet.
Vallahi bravo. Şimdi çıtırımız geldi.
Evet, yaprak mantımızı, üçgen ve Sinop mantıda kullandığımız mantılarımızı alıyorum. Bu sarımsaklı yoğurdum. Bunu üçgen mantı olarak yapıyoruz. Sinop mantımız, çıtır mantımız, İskender mantımız.
Böyle.
Tereyağlı, cevizli sosumuz, İskender sosumuz var. Sade tereyağımız. Buna da pul biberli tereyağı sosumuzu veriyoruz. Çıtırımız ve üçgen mantımızın üzerine.
Emine abla elinize sağlık.
Teşekkürler, afiyet olsun.
Prens mantımız.
Biraz tortelinimizi hazırlayacağız. Beş peynirli olarak ıspanak suyuna yaptığımız ve fesleğenle.
Şimdi sosunu hazırlıyoruz değil mi?
Evet, sade yağımızı koyduk. Çok az bir sarımsak veriyoruz alttan. Biraz karabiber, hafif krema ve kendi yaptığımız fesleğenli pesto soslarımız. Haşlanan tortelleriimizi sosumuzda devam ediyor haşlanmaya. Pişen prens mantımızı alıyoruz. Yoğurdumuzu tercihe göre salçalı sos ve pişen tortellilerimizi,
En son üzerine
peynirimizi rendeliyoruz. Sucuklu mantı için de tavamıza tereyağımızı veriyoruz. Tereyağımız eridikten sonra sucuklu mantılarımızı içine güvecimi ısıtmaya başlıyorum. Alt kısma beşamel sosumuzdan veriyoruz. Peynir rendeliyoruz üzerine ve fırına devam ediyoruz.
şimdi fırına doğru gidiyoruz.
Evet, fırında pişmeye devam ediyor sucuklu mantımız. Makarnalardan haşlanmak üzere yapıyoruz. Taze makarna olduğu için üç dört dakika hemen hızlıca oluyor.
Sen değil mi?
Ama ben az haşlayıp sosunu da devam ettiriyorum içine iyi çeksin diye.